Gönül kırıcı olma. Dilin tatlı olsun. Acı söz söyleme kimseye. Öyle konuş ve öyle yaşa, öyle bir halin olsun ki seni hatırlayanlar helva gibi <laughs> desinler. İnsanların dimağında helva gibi iz bırak diyor. E tabi Müslüman güzel ahlaklı, etrafına faydalı olur, olmalı. Aranmalı, özlenmeli. Geldiği yere sürur getirir, giderken hüzün bırakır. Yanına yaklaşılması da zor değildir. Kolaydır. Öyle olmalı.